Kız Gülcan ne dedi senin için canım benim?
Ne dedi Reyhan Hanım?
Dedi ki hiç iş yapmaz o. O canının değerini çok iyi biliyor. Hiç iş falan bilmez. Yaptırır yapmaz dedi. Gerçekten bilmiyor musun kız?
Kız olur mu bilmiyorum, biliyorum da ama yapmıyorum.
Aa.
Niye?
Aa.
Kim yapıyor evin işlerini?
E senin evin işini hiç mi bir yer silmedin, bir sepa silmedin, bir cam silmedin? Şöyle bir fıs fıs etmedin.
Yapıyorum canım, yapıyorum ya.
Kız yoksa yapamıyor musun? Elin biraz yavaş ya senin, beceremiyor musun? Eline mi yakışmıyor?
Aa,
Belki de hiç bilmiyor kız Filiz Hanım. Belki de bez almadı eline.
belki olabilir.
Kız
Eli de yavaş ya,
Çok yavaş.
abartma, biliyoruz o kadarını.
Çok yavaş. Çok yavaş ya.
bir camı bir aya siler bu.
Biliyorum canım, o kadar da değil, o kadar da değil.
Bir camı sen bir aya silersin.
Ay ay ay.
Şimdi Besime Hanım gelinin
Ya.
Söyle canım.
mutfaklarına bakarken senin mutfakların nasıl? Sen pek iş yapan taraftan değilsin.
Ay dur kız, ben gidip bir temizlik malzemesi bulup getireyim. Senin elinde göreceğim onu.
Bakalım. Kaç dakikada silecek ona?
Nasıl sildiğini, nasıl yaptığını göreceğim.
Evet, evet.
Çok istiyorum.
Eyvah.
Kız hele bir şey, ben başlayalım bacım. Abi sepanın bir tozunu alalım. Heh, al bebeğim. Heh. Şöyle bir fıs fıs et. Heh, al bezi de canım benim.
Kız.
Heh, şu sepayı oturarak şöyle hadi canım benim. Bir sil.
Bakalım nasıl çabuk çabuk silecek.
Oturarak canım, çömel çömel.
Yok öyle değil. Ha, tamam mı?
Hı. Hele yap.
Kız bu sıkmıyor.
Aa, nasıl sıkmıyor kız?
Evet. Baksana olmuyor.
Ay bu sıkmasını da beceremiyor. Dur ben yapayım, dur.
Kız iş yapmadı ya,
Dur.
Yap hele yap.
hiç bilmiyor ha sıkmasını.
Ay bu sıkmamış anam, sıkmamış.
Sıkmıyor, sıkmıyor.
Aha böyle, aha nasıl sıkıyor.
Aa bak
Hele bir
Baksana.
sıktı.
yap, hele bir yap göreyim seni.
Aa dur kız, şeyi uçurdum bir dakika.
Kız bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa bu benim küçüklüğüm bacım. Aha bak şöyle sıkıyor, bak böyle.
Ay. Sık hele sık.
Ha sıkıyorum işte. Aha bak ne kadar güzel bak, ha buraya da.
Aa. Yapamadım ben, sıkamadım.
Buraya da, ay ne güzel bak, benim elime yakışıyor. Sen yapamıyorsun bacım.
Evet, evet, evet,
Hiç görmedik
Aa mis gibi
evet, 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 evet.
ama Besime Hanım'ın eline yakışıyor mu
ama hiç göremedim.
Kız şöyle Reyhan Hanım şuralarda al.
yakışmıyor mu diye.
Ya tamam bak ne kadar güzel bak, çiçeği de düşmüş.
Hele bir bak.
Olmaz yani o. Heh. Ne oldu kız? İşte bak ne güzel bak. Ay bak pırıl pırıl da yaptım ha.
Evet, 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 evet.
Ay şurayı da dur sileyim.
Orayı da al, orayı da al, orayı da al.
Dur bacım dur dur, tertemiz ettim.
Bak orada da var o tozlar.
Bak ha böyle. Sen sıkmasını da bilmiyor.
Sıkamadım. Reyhancığım, şu resim mesimleri de kaldır, oralarda sil ya.
Efendim canım. Ya onlar da işte, onları da sileriz. Ne var yani ya?
Ay Filiz abla ya şunlardan bir şey yapsak biraz böyle.
Aha bak pırıl pırıl ya.
Neyi, yastıkları mı yapalım?
Aa.
Evet, evet,
Ha?
Aa.
evet, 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 evet.
Olsun yapalım.
Sevim Hanım sen de hele bir bakalım bunları biraz...
Aa.
Bunları mı?
Evet,
Pırıl pırıl
Yastıkları
evet, evet,
oldu.
ha.
Zaten
evet, evet, evet. Kabartalım.
Pırıl
yastıklar kabarık.
Tamam.
Bak bak
Biraz
pırıl etti.
bak.
kabartalım.
Kabarık kabarık canım benim. Bak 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 bak.
Bak güzelce.
Güzel mi?
Kabart, kabart güzel.
Nasıl? Kabardı değil mi?
Evet, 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 evet.
Güzel oldu.
Çok
Aha.
Ama kız anam
güzel, çok güzel,
Tam.
sen bize...
çok güzel. Sevim Hanım sen de.
Tam sırtına layık Besime Hanım.
Kız Filizciğim.
Kız hayır.
Tam arkana layık.
Bu bize yaptırıyor.
Kakaya bakayım.
Reyhan, Reyhan.
Kakaya bakayım. Bize yaptırıyor da kendi aşağıya
Al şunu.
Kız ben
oturdu.
Aa, kız sen çok
Kalk kalk.
Ne kız
ama siz de
fenasın ha.
belli nedir?
yapalım.
Sen vallahi bize yaptırıyor bu.
Öyle şey olur mu? Aa!
Sen hiç bilmiyorsun bacım.
Reyhan Hanım ben nasıl işi bilmiyorum. Ben
Nasıl?
Bilmiyorsun tabii.
işi biliyorum da size yaptırıyorum bak.
Ama sen çok kurnazlık
Ha.
Bak ne güzel yaptırdım.
yaptın. Ay bu çok
Sen o zaman
Bak çok güzel oldu.
kurna.
ha.
Yok sıkmıyor
Çok güzel
Olsun.
mıkmıyor.
tertemiz oldu bak mis gibi oldu sefalar.
Kız sen çok fenasın.
Bana bak Reyhan Hanım, yaptırdığını zannediyorsun.
Çok güzel.
Bir daha yaptır da görelim.
Sen çok uyanık.
Ha, uyanık seni.
Her taraf temiz oldu, daha yapmaya gerek yok.